Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bugün sizlere iki bin yirmi yılında beni en çok etkileyen kitaplardan bahsedeceğim. Farklı yazarlar tanıdım, farklı türler okudum. Hani benim için çok güzel bir yıldı okuma adına. Yani, e, tür tür okudum, farklı çeşit çeşit kitaplar denedim, yazarlar denedim. Ve, e, sizler için bugün on beş kitap seçtim. Aslında bunlara belki birkaç kitap daha ekleyebilirdim ama on beş tanesiyle sınırlandırdım. Şimdi bunların ilkiyle başlamak istiyorum. Bu ilki gerçekten benim için iki bin yirmide, e, hem yazar olarak hem de konusu olarak, içeriği olarak, e, gerçekten, e, yılıma damga vurdu diyebilirim. Yani konusuyla, eleştirileriyle, yani değinmeye çalıştığı konularla gerçekten çok güzeldi. Şimdi bu kitabımız hangisi? Giovanni Papini'nin Gog adlı kitabı. Bu kitap aslında, e, eleştirel türde bir kitap. Hani dünyayı böyle her türde, her yönde, e, yani aklınızın alabileceği her şekilde eleştiriyor. Şöyle, e, kısa kısa iki üç sayfalık genelde konular üzerinden, e, ilerleyerek, e, kitabımız konusunu işlemiş. Şöyle, şimdi ikinci, e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Gog adlı karakterimiz bir anda zengin oluyor ve, e, bu parasıyla farklı şeyler yapmaya başlıyor. Bu parasıyla, e, çok enteresan koleksiyonlar yapıyor. Çok enteresan insanlarla görüşmeler yapıyor, konuşmalar yapıyor ve, e, bu konuşmalarda böyle not halinde birinin, e, günlüğü gibi yazılıyor. Her bir gittiği mesela Freud'la görüşüyor, Knut Hamsun'la gidip görüşüyor. Hepsiyle böyle dünyanın, e, yani dünyaya gerçekten, e, katkıları olan insanlarla sohbet ediyor ve, e, onların dünyaya bakış açısıyla bakabiliyoruz. Hani o kadar güzel derin sohbetler ediyorlar ki sanki hani yazarla gerçekten o konuşma yapıyorlarmış gibi hissediyorsunuz. Ama gel, yani bu olayların hepsi yazarımızın kafasında tabii ki gerçekleşiyor. Ama baktığı pencere çok çok şahaneydi. Tabii, e, bir solukta okunacak bir kitap değil. E, böyle ara ara alacaksın. Yani bu baktığı düşünceler, felsefi düşünceler, görüşmeler, e, böyle altını çizerek ve düşünerek yavaş yavaş okunacak bir kitap. Hani hemen alıp okuyayım tarzı bir kitap değil. Yani ben çok çok severek okudum. Hmm, gerçekten güzel bir kitaptı. Bu arada bu iki, aslında iki, iki ciltlik bir kitap. Ee, önce bir bin dokuz yüz otuz birlerde galiba ilk kitap çıkıyor. Ondan sonra, e, elli birde yirmi yıl sonra yeniden bir ek kitap halinde bir tane daha çıkarıyor. Kara Kitap adı altında galiba. Ondan sonra, e, bizdeki basımında bu ikisini birleştirerek, e, bu şekilde Gog olarak yayınlıyorlar. Yani gerçekten güzeldi. Şimdi bir diğer kitabımız ise Oscar Wilde'in, e, Dorian Gray'in Portresi.
Yani gerçekten çok güzel bir e, kitaptı. Bakış açısıydı. Yine felsefi düşünceler, e, dünyaya bakış açısı, insanlığa bakış açısı. Tabii ki e, Oscar Wilde'in tek e, romanı bu kitabımız. Hani e, gönül isterdi ki birçok e, kitap olsaydı da roman olsaydı da okusaydık. E, bu kitabında e, bir gencin e, bir kendini bir e, ressamın onu resmetmesiyle ve güzelliğinin farkına varmasıyla olaylarımız başlıyor. Ve o aradaki sohbetler, e, tabii ki bu kitabımızın ilk çıktığı zamanlar Oscar Wilde'in e, cinsiyet e, görüşünden kaynaklı biraz dışlanıyor ve önemsenmiyor kitabı. Ama bence içeriğiyle, konusuyla şahane bir kitaptı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir diğer kitabım yine klasiklerden Jack London'ın Martin Eden kitabı. Kesinlikle umutsuzların umudu olacak bir kitap. Böyle bir azim, böyle bir e, çalışma, böyle bir e, sabır ben hiç görmedim. Yani gerçekten Martin Eden'in, e, Martin Eden'imizin bu e, çalışma azmi keşke bizlerde de olsaydı. E, bu kitabı okurken insan böyle bir şevkleniyor, umudu yeşeriyor. E, yani gerçekten e, insanı cesaretlendiriyor kitabımız. Martin Eden'imiz e, bir e, gemide çalışan bir tayfadır. E, bir arkadaşının e, kız kardeşiyle tanıştıktan sonra yaşamını değiştirmeye başlıyor. E, ve bunu değiştirmeye başladıktan sonra da hani kitap okumayı seven biriydi. E, yönel, e, yönelmeleri farklılaşıyor ve e, bir yazar olmaya çalışıyor. Bununla birlikte de serüvenimiz zaten başlıyor. Yani sonunda e, gerçekten herkesin söylediği bir laf vardır. Ah Martin, ah Martin diye. Yani e, gerçekten güzel bir kitaptı. Kalınlığına bakmayın gerçekten. Yani bu gösterdiğim e, kitaplar böyle su gibi akıp gidiyor. Ve yani gerçekten değerli sayfalar. Bir diğer kitabım e, Ivan Aleksandrovich Goncharov'un Oblomov adlı kitabı. Şimdi ben bu e, kitabı yani toplu arkadaşlarla falan okuduk. Yani toplu okuduğumuz, beraber okuduğumuz arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi Oblomov'da neler oluyor? Oblomov, Oblomov bildiğiniz üşengeç, uyuşuk bir genç. Yataktan çıkmıyor. Onun yaşama bakış açısına bakıyoruz. Hani e, o bazen tabii ki arada e, dışarıya çıktığı, kendini geliştirmeye çalıştığı zamanlar oluyor. Tabii bir taraftan aşık olduğu dönemler oluyor. O duyguları tatıyoruz hani e, onun bakış açısıyla. Yaşama bakış açısı, hani bazen diyorsun ki keşke biz de böyle yani umursamaz olsak, hiçbir şey umurumuzda olmasa da öyle bir yaşam sürsek ama bazen insanı çıldırttığı yerlerde olmadı değil. Ama güzel, e, hızlı okunur, okunuyor. Hani e, şey diye düşünmeyin, klasik olarak düşünmeyin. Sayfalar su gibi akıyor. Hani yavaş yavaş ilerliyor. Kesinlikle bu kitabı da öneriyorum. Kitaplardan fazla bahsetmemeye çalışıyorum. Küçük küçük yerlerine değiniyorum.
Şimdi gelelim bir diğer kitabımıza. Bu kitabı gerçekten okumak için çok çok geç kaldığımı düşünüyorum. Ama demek ki vakti bu yılmış. Peyami Safa'nın Yalnızız adlı kitabı. Zamanında gerçekten istenen değer verilmemiş. Bence hani e, Türk yazarları içinde gerçekten e, bir ödül hak edecek bir yazar bence Peyami Safa bu kitabıyla. Nobel Edebiyat Ödülünü hak edecek bir yazar bence. Yani bu kitabıyla da birlikte. Yalnızız kitabımız e, bir ev düşünün. O evin içindeki insanların ruh, tah- e, ruh tahlillerinin yapıldığı bir ortam ve o, o dönemin toplumunu o hani eleştiren, bak, e, eleştirel bir bakış açısıyla bizlere sunuyor. Ama kullandığı dil, e, aktarmaya çalıştığı e, düşünceler, e, yani aktarma şekli gerçekten şahaneydi. Ben çok çok severek okudum. Yani muhakkak e, sizlere de öneriyorum. Yani kendinizi hazır hissedin ve bu kitabı okuyun, okuyun, okuyun. Şimdi ise Uzak Doğu'ya doğru gidiyoruz. Ee, Yuhan'ın Yaşamak adlı kitabı. İlk defa böyle artık Uzak Doğu'ya doğru yöneldim ve e, bu kitapla başladım. Gerçekten e, yani çok çok sevdim. Basit bir anlatım dili var ama anlatmak istediği o yaşam e, şartları, hayatı gerçekten hani bize özümseterek yani bizlere aktardı diyebilirim. Güzel bir dili vardı. Anlatmak istediğini çok güzel anlattı. Kurduğu kurguyla içine aldı bizim. Şöyle bir gezgin düşünün. Tarlada öküzüyle çalışan bir yaşlı adamın kendi kendine konuşmasıyla ve onun dikkatini çekiyor ve oturup Fugi'nin yaşam hikayesini dinlemeye başlıyoruz. Şimdi Fugi çok şımarık bir ağanın çocuğudur. Okurken ben kendimi böyle bizim eski zamanlarımızın o tarla işleri, yaşadığımız o durumlarla ne kadar benzer olduğunu gördüm. Ve galiba o biraz da beni içine çekti. Yani o günlere, eski günlere döndüm diyebilirim. Bir de hani anne babalarımızın eski dönemleri ya da filmlerimizdeki eski dönemlerimiz dersek daha mantıklı olur. Hani gerçekten güzel bir yaşam öyküsüydü. Ve yani her okudukça diyorsun ki yani ne kadar daha kötü bir yaşam görebilir ki diye diye kitabı sonlandırıyoruz. Gerçekten yani kolay okunabilecek, yani herkese tavsiye edebileceğim bir kitaptı. Evet, şimdi ise sırada Yaşar Kemal'in İnce Mehmet serisinin birinci kitabı var. Şimdi İnce Mehmet e, serisine bir anda böyle karar vermiş ve okumaya başlamıştım. Ocak ayı itibariyle böyle ayda bir tane bir tane e, Nisan ayında bitirmiştim serimi. Ama beni en çok etkileyen kitabımızda tabii ki İnce Mehmet birincisi oldu. O başlangıç öykümüz, o, o, o tasvirler, o ıı, Çukurova'da geçen o öykümüz gerçekten e, etkilemişti beni. Hani e, genelde e, İnce Mehmet okurlarının her zaman söylediği birinci kitabın tadını diğerleri e, vermiyor yani. Hani ilk o başlangıçtaki yaşadığımız o şahane ortamı diğer kitaplarda sanki biraz tekrar gibi yaşıyorduk. İnce Mehmet'i de kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok çok güzeldi. Dili, dili çok, yani diline hayran kalmıştım ben. İnce Mehmet'in yani o güzel Türkçesiyle bize anlatmak istediği o öyküyle, yani o e, Çukurova'nın e, dağlarında, yaylalarında gerçekten o dikenler kesinlikle ayaklarınıza bata bata e, işliyor konuları. Ben severek okudum İnce Mehmet'in öyküsünü. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir an önce başlayın okumaya. Türk yazarlardan giderken şimdi ise Kemal Tahir'in Esir e, Şehrin İnsanlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi Esir Şehrin İnsanları e, gerçekten ilk, e, bu da yine bir üçlemeydi. Esir Şehrin Mahpusları, Esir, e, bir de Yol Ayrımı diye devam ediyordu üç kitap halinde. Burada da yine e, Kurtuluş Savaşı döneminde hani bir bakış açısıyla, toplumun bakış açısıyla e, o döneme ışık tutuyoruz. Çok güzeldi yine dili, konusu, işlenişi, yani o kadar naif bir şekilde ilerliyordu ki gerçekten insanı etkiliyor. Ve ben e, çok severek okudum o, o dönem ama e, aynı İnce Mehmet'te yaşadığım duyguyu yine bunda da yaşadım. İlk kitabın e, yani o heyecanını diğer kitaplarda göremedim, ne yalan söyleyeyim, ama ilk kitap gerçekten çok güzeldi. Şimdi ise yani herkesin e, muhakkak bildiği bir kitaptan, yani bu videoyu izleyecek yüzde doksan kişinin e, okuduğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen dört George Orwell'ın kitabı. Yani e, adam her, her yüzyılda okunsa da yine de bence haklı söyledikleriyle, yaptıklarıyla. Yani şu an e, gerçekten yani biz de aynı mantıkla yaşıyoruz diyebilirim. Çok çok güzel kitaptı. Şu anki halimizi anlatıyor adam, e, yıllar önce yazmasına rağmen yine şimdiyi anlatıyor diyebilirim. Çok öngörülü bir kitap olduğunu düşünüyorum. Herkes de hala okumayan varsa muhakkak okusun. Bir diğer kitabımız e, Stefan Zweig'in e, Rahel Tanrı'yla Hesaplaşıyor adlı kitabı. İncecik, yine e, bir sürü mesajlarla dolu güzel bir kitaptı. Tanrı ile hesaplaşmaya çalışan, hani Tanrı'yı bulmaya çalışan kişilerin hayata bakış açıları, hayata tutunma şekilleri, farklı farklı böyle bir arada dokunmalarıyla güzel, incecik, sizi düşündürecek güzel bir, e, yani sorgulamanızı sağlayacak güzel bir kitaptı. Onun için kesinlikle öneriyorum. Küçük, ince okumayı tercih edenler için güzel bir seçenek.
Şimdi bir diğer kitabım Ayfer Tunç'un Suzan Defter. Ayfer Tunç'tan bir kitap okumuştum ve beni çok fazla etkilememişti ama bu kitabı gerçekten beni çok etkilemişti. Günlük tarzında iki kişinin hayatını anlatıyor. Aynı e, vakit zaman dönemini e, iki kişinin aynı anda not etmesiyle, yani günlük tutmasıyla onu okuyoruz. Böyle e, ikişerli ikişerli bir bayan ve bir e, erkeğin yazdığı günlükler. Güzel e, böyle bir e, insan ilişkilerinin, e, insan e, ruh halinin yine tahlil edildiği böyle bir bakış açısıyla baktığımız, dünyalarını görmeye çalıştığımız insanların. Yani güzel, e, akıcı, yani hikaye türü kısa böyle, hani çabuk okunabilecek bir kitaptı. Ben severek okudum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu sene yine e, tanıştığım Melisa Kesmez e, Nohut Oda. E, güzel bir hikayeler vardı içinde. İçimizden, yani yaşamımızdan kopup gelmiş güzel öyküler vardı. Ben çok severek okudum öykülerini. Onun için sizlere de muhakkak tavsiye ediyorum bu öykü kitabını. Hani öykü severler için bence e, Melisa Kesmez'in kitaplarını okuyabilirsiniz. Ben e, bir tane daha kitabını gözüme kestirdim. İnşallah onu da alacağım. Evet, gelelim Türk Edebiyatı klasiklerimden Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre. Bunu belki e, lise yıllarımda okumuş olabilirim ama şu an okumak bana ayrı bir e, zevk kattı diyebilirim. Yani bakış açısı, o ya yazma dili, o, o anki o atmosfer çok çok hoştu. Oyun biliyorsunuz, e, bir tiyatro oyunu Vatan Yahut Silistre. Ben çok severek okudum. Yani oyun severler için muhakkak öneriyorum. Evet, bir oyun kitabımız daha geliyor. William Shakespeare'in Othello adlı kitabı. William Shakespeare'dan bayağı bir kitap okudum, beş altı tane, ama galiba Othello en güzeliydi. Yine bir aşk hikayesi gibi görünebilir ama yine altında Shakespeare'in toplumun, bireyin durumunu, bakış açısını, o yaşamda yerini yine bizlere aktarmaya çalışıyor. Güzel bir oyundu Othello adlı oyunu. Ben severek okudum. Sizlere de muhakkak öneririm. Ve son olarak ise Siddhartha, Hermann Hesse'in kitabı. Yine e, burada da e, yani dinler, bakış açısı, o yaşam, o serüven, yani bu e, aslında bir iki karakterle başlıyoruz, iki dostla birlikte başlıyoruz ve e, bunların e, yaşamına şahit oluruz, yani ilerleyişine, e, bunların e, din konusundaki bakış açısına ya da yaşam bakış açısına e, doğru ilerliyoruz. Yine çok güzel bir dili vardı. Yani akıcı bir şekilde ilerlemişti. Ben güzel okumuştum. Hani bunu da yine severek okudum. Onun için sizlere tavsiye etmek istedim. Evet arkadaşlar, benim en çok yani severek okuduğum kitaplar bunlardı bu yıl. Yani favorilerim diyebilirim bu yıl ama yine sevdiğim bir sürü kitap vardı.
Sizlere de muhakkak hani okumadıysanız, hala içinde okumayı düşündükleriniz varsa bence ilk sıralara alıp okuyabilirsiniz. Şu şekilde kitaplarımız. Evet arkadaşlar, benim bugünlük bu kadar. Sizleri de iki bin yirmi yılında okuyup etkileyen kitaplar hangileri e, tavsiye etmek isterseniz yorumlarda bekliyorum. Muhakkak yani önerilerde bulunun. E, çünkü gerçekten ciddiye alıyorum sizin önerilerinizi de muhakkak bir yerlere not ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.